Evet değerli dostlar, çeşitli videolardan merhabalar. Yine bir vakayla karşı karşıyayız. Bu sefer arkadaşlar tek başımayım. Bakın tek başıma olduğumu söylüyorum. Şimdi terk edilmiş bir restoranttayız. Dağın yamacında. Burada ufak bir hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Hikayeye girersek zaten bu işin içinden çıkamayız. Video biter. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir aşçı varmış. İlk açıldığı zaman bir aşçı almış. Aşçı yaptığı yemeklerle bayağı müşteri toplamış. Ancak restoran sahibinin de arkadaşlar artık meşhur olması sebebiyle ona bu başarıyı sağlayan aşçıya gömmemekten gelmiş, parasını vermemiş derken arkadaşlar aşçıyla kavga etmişler. Aşçı arkadaşlar bıçaklanmış ve aşçı ölmüş değerli dostlar. Aşçı arkadaşlar tam o ölüm esnasında burayı naletlemiş ve her seferinde arkadaşlar oturan müşterilerin tabakları ortadan ikiye ayrılıp yemekler arkadaşlar üstlerine doğru dökülüyormuş. Hikaye bu. Buradan gelen ilginç sesler var arkadaşlar. Dolayısıyla o sesleri hep birlikte tespit edebilecek miyiz? Bakalım, görelim. Önce size arkadaşlar etrafı göstereyim. Sonra videomuza başlayalım. Kazamız hayrola mübarek olsun. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı, like atmayı unutmayınız. Bu video sizler için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kapkaranlık. Bakın. Görüyorsunuz değerli dostlar. Hiç kimsenin olmadığı şu anda bir yerdeyiz. Bakın. Dağın yamacındayız. Ağaçları görüyorsunuz. Dağın yamacındayız. Görüyorsunuz arkadaşlar, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Binayı görüyorsunuz dışarıdan. Arkalı önlü hep birlikte gezelim. Evet. Evet arkadaşlar, burası restorantın müşterilerin oturduğu yer olmalı. Görüyorsunuz. Böyle bu şekil.
Sanırım arkadaşlar burası da ocak bölmesi. Bakın görüyorsunuz. Burası nedir bilmiyorum. Böyle ufak bir yer. Bu şekil. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada böyle yıkık bir yer. Görüyorsunuz. Bakın. Dağın yamacı ve tek başımayım arkadaşlar. Size söyleyeyim. Şurada şöyle bir yer mevcut. Ona da girmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, dağın yamacındayız. Görüyorsunuz. Şurada bir tuvalet. Fareyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın fare. Kamerada göründüğümü bilmiyorum arkadaşlar. Hem el feneri tutuyorum maalesef. Hem de burası şöyle banyo mu tuvalet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası da aynı. Şöyle girelim. Videoyu kesmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Her videoda olduğu gibi arkadaşlar, kırlangıçlarımız mevcut, görüyorsunuz. Evet, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Evet arkadaşlar. Sakin ol. Evet. Değerli dostlar. Devam ediyorum. Şu ana kadar bir ses duymadık arkadaşlar. Şu ana kadar bir ses duymadık. Arkadaşlar şurada bakın bir tünel var. Görüyor musunuz? Zaman bulursam sizler için oraya da gireceğim. Şu anda yalnızım.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hiç kimse yok. Ev, bina, herhangi bir yapı, hiçbir şey söz konusu değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bir şey yok. Bir ses duymadık. Ne sesi o ya? Aha. Ne sesiydi bu? Ne sesiydi bu? Arkadaşlar ses duydunuz mu? Bilmiyorum. Kamera yansıdı mı bilmiyorum. Şurada ne var? Arkadaşlar açıkçası tırsmıyor değilim yani. Ama sizler için bu videoya katlanıyorum. Buranın da tavanı yok değerli dostlar. Ama bir ses duyduğumdan eminim. Bir ses duyduğumdan eminim. Bir ses duyduğumdan eminim arkadaşlar. Tırsma. Ses geliyor. Ses geliyor. Kimsin? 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 Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Buraya video çekmeye geldik. Sizi rahatsız etmeye gelmedik. Siz bize zarar vermeyin, biz size zarar vermeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar. <sighs> Korkmaya başladım iyice. Tuhaf tuhaf sesler geliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. İncir ağacını görüyor musunuz? İncir ağacının bulunduğu yerde değerli dostlar mutlaka böyle eski yapılarda cin olabiliyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Ne kadar eski olduğunu görüyorsunuz. Tamamen dökülmüş bir bina. Korkmaya başladım arkadaşlar. Gerçekten korkmaya başladım.
Gerçekten korkmaya başladım. Sesler gelmeye başladı. Arkadaşlar bakın, sizler için ben bunu yapıyorum. Dolayısıyla lütfen kanalımıza abone olmayı arkadaşlar unutmayınız. Burada ne var? Burası. Burada bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla değerli dostlar, kimsin? Kimsin? Senden korkmuyorum. Kimsin, çık. Arkadaşlar şuradan geldi. Şuradan geldi. Senden korkmuyorum. Kimsen çık dışarı. Anlaşıldı mı? Senden korkmuyorum. Korkmayacağım da, korkmuş olsam buraya kadar gelmezdim. Çık dışarı. Ki? Allah. Allah. Korkmayacağım ama arkadaşlar. Korkmayacağım. Kesinlikle korkmayacağım. Ben onlardan korkarsam arkadaşlar onlar benim üstüme gelir. Bunun farkındayım. Korkmayacağım. Korkmayacağım. Kimsin? Çık dışarı. Nesin? Buraya sana zarar vermeye gelmedik. Sana zarar vermeye gelmedik. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Maalesef elektrik kabloları bu şekil kırılarak, dökülerek alınmış durumda. Bak kimsin? Çık dışarı. Sana zarar vermeye gelmedim. Arkadaşlar biraz dinleneyim. Arkadaşlar çeşit çeşit sesler, vurmalar, sürtünme sesleri geliyor. Kimsin? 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 Korkmuyorum senden. Senden korkmuyorum. Kimsin? Senden korkmuyorum, tamam mı? Arkadaşlar incir ağacını görüyor musunuz? Bakın. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, incir ağacının bulunduğu yerlerde mutlaka cin var. Arkadaşlar cinler görünmezler, onu söyleyeyim size. Ses çıkartırlar. Bakın ne kadar korkunç. Ürpertici arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bakın. Bakın sesi duyuyor musunuz? Bakın.
Kimsin, benimle oynama. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Korkmayacağım da. Arkadaşlar acayip vurma sesleri geliyor arkadaşlar. Ama yere baktığımız zaman ne taş ne başka bir şey göremiyorum. Senden korkmuyorum, çekinmiyorum. Çık dışarı. Şurası da arkadaşlar sanırım yemek yapılan bir yer. Kimsin? Ses buradan geldi. Kimsin? Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Anlaşıldı mı? Her kimsen çık dışarı. Arkadaşlar yoruldum. Heh. Arkadaşlar sanki bir selülit var. Yok. Yansıma. Bakın yansıma. Evet. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Tam ışığı tuttuğum yer yansımaymış. Senden korkmuyorum, tamam mı? Çık gel. Korkmayacağım da. Senden korkmuyorum. Çık gel diyorum. Konuşmak istersen konuşuruz. Derdin varsa söyle bana. Kimsin? Kimsin? Senden korkmuyorum. Arkadaşlar çok yoruldum. Arkadaşlar bu ıssız yerde sese bak. Sese bakın. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Ses. Çık dışarı. Her kimsen dışarı çık. Korkmuyorum senden. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Arkadaşlar uzaklaşınca yine aynı yerden ses geliyor bakın. Uzaklaştıkça ses geliyor. Senden korkmuyorum. Çık dışarı.
Çık dışarı diyorum. Senden korkmuyorum. Burada olduğunu biliyorum. Çık dışarı, görün bana. Senden korkmuyorum, çekinmiyorum. Anlaşıldı mı? Korkmayacağım. Her kimsen neysen bilmiyorum. Ama senden korkmayacağım. Senden korkmayacağım. Çık dışarı. Buradasın biliyorum. Çık dışarı. Yordun beni. Çık konuşalım. Her kimsen neysen çık dışarı. Senden korkan yok. Tamam mı? Delikten mi kaçıyorsun bilmiyorum. Senden korkmuyorum. Korkmayacağım. Artık çık dışarı. Çık. Arkadaşlar gerçekten yoruldum. Bir sigara içip tekrar videomu açacağım. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir odaymış sanırım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yıkılmış incir ağaçlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Gerçekten çok ürkütücü bir yer. Bu taraftan çok ses geliyordu arkadaşlar. İçeriden bakın çok ses geliyordu. Yani her girdiğimde bir şey göremedim ama hani yalan değil arkadaşlar, tırsıyorum ama ölüm Allah'tan gelir diye düşünüyorum. Dolayısıyla videoma sizler için devam ediyorum. Ne olur arkadaşlar, sizler de like atmayı, beğeni atmayı, paylaşmayı, abone olmayı asla unutmayın değerli dostlar. Ses duydunuz mu arkadaşlar? Sesi duydunuz mu? Kimsin? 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 Şu an oraya. Kimsin? Kimsin? Korkmuyorum senden. Kimsin ya? Ya kimsin sen? Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum ya. Kimsin? Senden korkmuyorum. Nesin? Çık dışarı. Her kimsen, senden korkmuyorum. Tamam mı? Senden korkmuyorum. Her kimsen çık dışarı. Çık. Senden korkmayacağım, tamam mı? İstediğin kadar gizliden ama senden korkmayacağım. Arkadaşlar burası dik, bakın görüyor musunuz? Bakın.
Olayı görün arkadaşlar. Çok sote bir yerde bir restoran. Bakın arkadaşlar. Ve dağdayız. Dağın, bakın arkadaşlar, dağın tepesindeyiz. Beni korkutmaya çalışıyor. Ben şöyle etrafını da dolaşayım. Üst tarafın. Burası da farklı bir yer değerli dostlar. Burası daha yamaçta. Görüyorsunuz. Ama korkmayacağım. Çekinmeyeceğim. Bakın arkadaşlar. Dağı görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Senden korkmuyorum. Burasını görüyor musunuz arkadaşlar? Benle oyun oynuyor değerli dostlar. Bakın. Gözükmez, kamera gözükmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Benimle oyun oynuyor. Ama korkmuyorum ondan. Bakın arkadaşlar, dağı görüyor musunuz? Bakın. Bildiğiniz dağ. Ağaçları görün arkadaşlar. Bakın ağaçları görün. Efe. Senden korkmuyorum bak. Senden korkmuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Senden korkmuyorum. Sana söyleyeyim. Çek gel. Gel konuşalım. Senden korkmuyorum. Şuradan bakalım arkadaşlar. İçeride biri yok. Ama ses buradan geliyor arkadaşlar. İçeride biri yok. Bakın arkadaşlar. İçeride kimse yok ya. Ama ses buradan geliyor değerli dostlar. İyice tırsmaya başladım açıkça söyleyeyim size. Ama korkmayacağım. Bu nedir? Heh, bu da pirketmiş. Korkmuyorum senden. Arkadaşlar bacayı görüyor musunuz? Bakın eski bacalardan. Ses. Ses. Arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklıkla dinleyin. Ses. Gel beni korkutma. Sesin geliyor. Arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Sağa sola taş atma. Çık gel. Senden korkmuyorum. Senden korkmayacağım. Söylüyorum, senden korkmuyorum. Anlaşıldı mı? Senden çekinmiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın.
Senden çekinmiyorum ya. Korkmuyorum ya senden. Anlaşıldı mı? Beni iyice yordun, çık gel. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum ben söyleyeyim. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Ne kadar ıssız. Bakın. Senden korkmuyorum. Tamam mı? Senden korkmuyorum. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar vallahi gerçekten iyice ürkütücü hale geldi gece. Kimsin? Kimsin? Senden çekinmiyorum. Bak. Senden çekinmiyorum bak. Bak senden çekinmiyorum. Etrafın karanlığını görüyor musunuz? Bakın. Dağ. Bakın arkadaşlar. Dağ. Tamamen dağ. Size onu söyleyeyim. Bakın. Ama ben korkmuyorum arkadaşlar. Tırsıyor muyum? Tırsıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Tırsmadım söylersem yalan olur. Ama korkmamaya çalışıyorum. Çünkü korku aynı zamanda arkadaşlar cesarettir. Kimsin? Bak. Kimsin? Çık dışarı. Çık dışarı. Bak kimsin? Çık. Ses buradan geldi biliyorum. Çık dışarı. Arkadaşlar kırlangıç yuvası yine var. İnşallah hayırlısı olur. Kimsin? Senden çekinmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim size. Hani video ne kadar zaman oldu bilmiyorum ama arkadaşlar yaklaşık 3 saattir buradayım. Onu söyleyeyim size. Yani gerçekten arkadaşlar tırsıyorum, onu söyleyeyim yani. Ve sizler için arkadaşlar şuraya inebilir miyim bilmiyorum. İnebilirsem bir de tünelin içini göstereceğim. Kimsin? Korkmuyorum senden. Tünele gireceğim. Korkmuyorum ya. Çekinmiyorum. Bak. Senden korkmuyorum. Arkadaşlar şurada tünel var ama sizin için girmeye çalışayım diyeceğim. Ancak değerli dostlar inecek yer bulamıyorum. Sesini duyuyorum. Korkmuyorum. Arkadaşlar çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Koşturmaktan çok yoruldum. Evet arkadaşlar.
Artık yoruldum biliyor musunuz? Artık yoruldum yani. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Çalı çırpın içinde. Ya kimsin ya? Kimsin sen ya? Korkmuyorum senden. <coughs> Arkadaşlar nefessiz kaldım. Pisliğin içindeyim tamamen biliyor musunuz? Arkadaşlar. Yeter artık diyorum. Gerçekten yoruldum. Yoruldum değerli dostlar. Yeter diyorum gerçekten arkadaşlar. Yoruldum. Bir videomuzda sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Yaşadığımız vakaları gördünüz. Gerçekten arkadaşlar. Yani burada hiç kimse yok arkadaşlar. Sadece bir karayolu var. O da araçlar gelip giderse. Dolayısıyla arkadaşlar gerçekten çok ürkütücü bir yer. Zaten duvarların dökülmesini arkadaşlar gördünüz. Kaç yıllık bina. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar artık gitmek istiyor. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar artık gitmek istiyor. Sesi duydunuz mu? Arkadaşlar videoyu kapatmak istiyorum. Bu iş uzarsa başımıza bir şey gelebilir. Bunlarla oynanmaz. Dolayısıyla arkadaşlar kanalımızda arkadaşlar birçok çeşit videolar mevcut olup sizler de kendinize bir şey katabilmek için kanalımıza abone olmayı asla ihmal etmeyiniz. Zira size, bize ama herkese hitap edebilecek bir videomuz vardır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi geceler, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar buraya tekrar gelmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Ben tekrar gelirim, benim için sorun değil. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.